Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bugün sizlere e, bilgisayar monitöründen bir tane L C D T V yapacağım. Bugün biliyoruz ki e, mutfaklarda yemek yerken, mutfak masasında yemek yerken en önemli şeylerden birisi e, benim çok hoşuma gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, televizyon izlemek. Televizyonda işte programlar, haberler, spor, spor kanalları, bunları izlemek yemek yerken benim çok hoşuma gidiyor. Ee, bugün bir televizyon almaya kalkarsak altı yüz, sekiz yüz, bin lira, bin lira civarında, e, televizyona bedel ödüyoruz. Ben bunu bilgisayar monitöründen, e, bazı ufak değiştirmelerle, e, bazı ufak aparatlar, aparatlarla bilgisayar monitöründen, e, T V yaptım. E, bildiğiniz bütün, yani uydu, uydu cihazını bağladığınızda bütün uydudaki bütün kanallar, yani normal televizyonda izlemiş olduğunuz kanalların hepsi, e, bu bilgisayar monitörüne aktarımlı kullanabiliyorsunuz. Şimdi daha detaylı size, e, anlatacağım. Bir adet T V monitörü. Bir saniye. Bir adet T V monitörü, bir adet uydu cihazı, bir adet, e, H D M I, H D M I V G A dönüştürücü. Yani V G A'yı H D M I dönüştürücü. Yani biliyorsunuz bilgisayar, e, monitörün arkasında V G A çıkışı vardır. V G A çıkışın portu da aynı bu şekildir. Bunu piyasada, e, on beş ile yirmi beş, e, on beş T L ile yirmi beş T L arasında bulabilirsiniz. Ben daha detaylı olması için, e, hoparlör girişlisini aldım. Yani ses, e, bilgisayar monitöründe ses olmadığı için, e, ses aktaramadığımız için hoparlör girişli, e, sini aldım. Bu yirmi beş lira. Siz tabi, e, bilgisayarınız, bilgisayar monitörünüzde eğer, e, şeyi varsa, hoparlörünüz varsa, ekstradan hoparlör olanları var bilgisayar monitörlerin işte, e, varsa bunu bundan almanıza gerek yok. O da on beş, e, on yedi buçuk T L arasındadır. E, dediğim gibi bir tane bilgisayar monitörü, bir tane uydu cihazı, e, bir tane de bu V G A'yı, yani V G A'yı H D M I, yani H D M'ye çeviren cihaz lazım. Bu cihaz da işte, e, on beş ile yirmi beş T L arasında.
Şimdi kurulumunu yapacağım. Tabi, e, bilgisayar hoparlörü de lazım. Yani ses almanız için bilgisayar hoparlörünüzü de alması lazım. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Evet, nasıl yapacağınızı da göstereyim. Gördüğünüz üzere L G marka, e, on dokuz inç bilgisayar monitörü. E, ben bunu, e, televizyona çevirdim. Yani mutfağımda televizyon olarak kullanıyorum. Şimdi tabi bilgisayar monitörlerin arkasında ayak oluyor. Ben o ayağı söktüm ve buralarında civata yerleri vardı. Civata yerlerinde normal T V'lerin, e, şeylerini aldım, aparatını aldım. Duvara asma aparatlarından aldım. O aparatları buraya monte ettim. Yani duvara güzelce monte etmek için. Şöyle anlatayım size. Gördüğünüz üzere bilgisayar monitörü. Bilgisayar monitörün biraz önce bahsetmiştim. V G A girişi. V G A girişini, e, aparat almış olduğumuz aparata takıyoruz. Yani bugün bir mutfağa televizyon aldığınızda yani otuz yedi inç ya da kırk, kırk inç, kırk üç inç televizyon aldığınızda bugün yani altı yüz, sekiz yüz, bin, belki de bin beş yüz T L ödemeniz gerekiyor. Ama bu, bu sistemde iki yüz T L'ye, e, bu işi kurtarmış oluyorsunuz. Şu da bilgisayar hoparlörümüz. Ses almamız için. Bilgisayar hoparlörümüzde enerjiyi verelim. Anlatmış olduğum işte bilgisayar hoparlörüne bağlayacağımız yer. Bunu da gördüğünüz üzere taktım. Dediğim gibi H D M I girişini cihazımıza bağladık. T V'mize. T V'mize de enerjiyi verelim. Şöyle bir saniye T V'mizi kaldıralım.
Vay vay vay. Gönül Hanım'a bak sen.
Gönül mü? Ne olmuş Gönül'e?
Bak, iki günde sosyete hayatına alışmış.
Bilgisayarımıza elektriğimiz geldi. Ekranı da taktık. Evet.
Verdiler.
Bu sistem.
Şirketin ellinci yıl kutlaması için bir araya gelen çiftin aşkları gözlerinden okunuyordu.
Şimdi aynen yaptığımız gibi bilgisayarın kumandası, buradan
Yusuf bunu görmesin.
Niye görmeyecekmiş?
değiştirebiliyoruz kanalları.
Rahatlar.
İndiriminde vurgusunu yaptı. Bendevi Palan.
İtaat edip karşı gelme.
Yani bütün kanalları izleyebiliyoruz buradan. Yani kanal yok buralarda.
Buralarda, buralarda niye onlar
Bütün kanallar izleniyor şu anda.
Raporların
Sadece on
Telefonla çekim yapıyorum çünkü e, kameram yok.
Çiğ kokusu gitsin.
Kameram olmadığı için telefonla çekim yapıyorum.
Kavrulurken baharatlarımızı koyalım.
Süper karabiber.
Karabiber,
Videoları size daha güzel aktarmam için telefonla çekiyorum.
Pul biberimizi de koyduk.
kimyon,
Şimdi bu sistemi bu sistemi yaparken de
Baharatlarımızla birlikte kavurmaya devam ediyoruz.
suyumuzu ilave ediyoruz.
Süper. Şimdi suyumuzu alalım.
e, uydu cihazını mesela e, siz diyeceksiniz ki evde iki tane e, şey var, e, atıyorum uydu şey, uydu anteniniz mi var ya da iki tane e, yukarıdan gelen, ben sitede oturuyorum, yukarıdan gelen e, sitenin içinde iki tane uydu, anten kablonuz mu var?
Ne kadar su ilave edelim?
Yok, anten kablom yok. Anten kablosu yerine şöyle yap, şöyle bir şey yaptım. Anten kablosunu şu şekil araya daizdekle böldüm. Bir tarafı e, oturma odasındaki e, T V'ye gidiyor. Bir taraf e, mutfağa gidiyor. Bu da yukarıdan gelen anten kablosu. Tabii bir, bir tarafı aynen dediğim gibi oturma odasına gidiyor. Bir tarafı da mutfaktaki televizyonumuza gidiyor. Yani böyle bir şey yaptım. Ee, mutfakta yemek yerken en benim en çok sevdiğim e, şeylerden biri e, televizyon izlemek. Yemek yerken işte e, televizyon izlemek. Bazı T V programlarını buradan izliyorum. E, atıyorum haberleri izliyorum. Aynen bu şekil.
Bütün kanallar var. Yani bunu bir uydu cihazı olarak düşünün. Yani, e, televizyon olarak, pardon, uydu olarak, uydu cihazı olarak değil,
Hızlı bir şekilde durulamaya geçtik. Sonra
televizyon olarak, yani bir e, işte Toshiba, Arçelik, Beko olarak düşünün. Bu da e, bilgisayarın ekranı, bilgisayar monitörü. E, bunun toplam bana maliyeti e, bilgisayar ekranı elli T L, hoparlörler yirmi T L. E, aldığım e, cihaz V G A'yı H D M I'ye çevirici cihaz yirmi T L. E, uydu cihazı e, televizyonumdan artan ve kalan vardı. O da bugün toplasan elli milyon liraya alırsın. elli, yüz, yüz yirmi, yüz elli, yani iki yüz milyon lira, toplamda iki yüz milyon lira size maliyeti var. Mutfağınızda en güzel e, vakit, yani yemek yerken ya da e, işte eşiniz yemek yaparken en güzel programları, en e, kaçırmayacağı dizileri olsun. İşte şu anda bak benim e, temizlik benim işim var mesela. E, temizlik benim işimi e, bayanlar çok seviyor ve izliyorlar sürekli. Yemek yaparken işte mutfakta işte bulaşık yıkarken bunları sürekli e, hem eşiniz hem siz e, yani e, işte izlersiniz. E, bunu anlatmak istediğimde sebep, yani bugün bir televizyona bin lira, bin beş yüz lira, e, sekiz yüz lira vermeyin. iki yüz T L'ye e, bu işi çözün. Yani maliyeti de çok ufak. E, iki yüz liraya yani bir televizyon, bir tane televizyon sahibi olmuş olursunuz. Şimdi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğen, like'ını tıklarsanız sevinirim. Ee, inşallah ilerleyen videolarımda da e, Pioneer araba teybi e, ve e, Jameson e, iki bin beş yüz amfi oto tesisatının kurulumunu anlatacağım inşallah. Ee, tekrardan yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.